Merhabalar, Semih'in Mutfağı'nda yeni bir tarifle birlikteyiz. Bu tarifimizde oldukça pratik, az malzemeli, kolay, çayın kahvenin yanına ideal bir seçim olabilecek çilekli pudingli kurabiye çalışacağız. Aynı zamanda da değişik bir tarif içerdiği ürün dolayısıyla. Evet, tarifimiz için gerekli malzemelerimiz: ana karıştırma kabımızda 100 gram margarinimiz mevcut. Dolu dolu 2,5 su bardağı unumuz var. Bir paket çilekli pudingimiz, bir paket kabartma tozumuz, bir adet yumurtamız, bir çay bardağı sıvı yağımız. Bu tarifimizde bize eşlik edecek ürünlerimiz. Ve dediğim gibi oldukça kolay, basit, pratik, leziz bir tarif, kurabiye tarifi olacak. Evet, hemen kurabiyemizin yapımına geçiyoruz. İlk iş olarak ana karıştırma kabımızda bulunan margarinimizin içerisine bir adet yumurtamızı bırakıyoruz. Akabinde bir çay bardağı sıvı yağımızı bırakıyoruz. Burada dikkat edeceğimiz husus, margarinimiz oda sıcaklığında artı iyice yumuşamış bir durumda olacak. Gördüğünüz gibi tel çırpıcım içine rahatlıkla girebiliyor. Şimdi tel çırpıcım vasıtasıyla bu karışımı güzelce çırpacağım. Gördüğünüz üzere güzelce margarin, sıvı yağ, yumurta karışımımızı homojenize ettik. Şimdi akabinde çilekli pudingimizi içine bırakıyoruz bu karışımımızın ve çilekli pudingimizi bu yağlı yumurtalı karışımımıza güzelce yedireceğiz tel çırpıcımız vasıtasıyla. Bu aşamada yapacağımız işlem bundan ibaret olacak. Bu aşamada gördüğünüz gibi çilekli pudingimizi de güzelce yedirdik. Kabartma tozumuzu bıraktık. Kabartma tozumuzun akabinde artık yavaş yavaş unumuzu ekleyeceğiz. Ve unumuzu ekledikten sonra artık elimize eldivenimizi takıyoruz. Elle yoğurma işine başlıyoruz. Ta ki zaten yağlı bir hamur olacak. Güzel bir kurabiye hamuru elde edene dek.
Evet, çilekli pudingli kurabiyemizin hamuru gördüğünüz gibi istediğimiz kıvama geldi. Zaten yağlı bir hamur olduğu için yumuşaklığı gayet ideal ve normal. Şimdi yapacağımız işlem bir ceviz büyüklüğünde kurabiyemizin formatı için iki elimizin ayası, avuçlarımızın ayasının arasında güzelce kurabiye formatı vereceğiz. Bir taraftan da şöyle yumuşaklığını tartıyorum sizle konuşurken, onun için uzattım. Evet, istediğim kıvama gelmiş. Dediğim gibi iki elimizin ayasında normal kurabiye top şeklinde altı basık kurabiye formatını yaratacağız. Fırın tepsimizde pişirme kağıdımız serili. Tepsimize güzelce dizdikten sonra fırına süreceğiz. Çilekli pudingli kurabiyelerimiz gördüğünüz gibi fırın tepsimizde yerini aldı. Biz bu karışımdan 28 adet kurabiye elde ettik. Evet, şimdi sıra geldi fırınlama aşamasına. 180 derece alt üst ısıtıcısı faal olan fırınımıza çilekli pudingli kurabiyelerimizi vereceğiz ve pişimini takip edeceğiz. Çilekli pudingli kurabiyelerimizin fırın çıkışını görüyoruz. Şimdi 3-5 dakika soğumasından sonra servis tabağımıza alacağız. Çilekli pudingli kurabiyelerimizi yeteri derece soğuduktan sonra servis tabağımıza aldık. Klasik bir şekilde gördüğünüz gibi dizayn ettik servis tabağımızda. Evet, tarifimizin sonuna geldik ama birkaç cümle kurmak istiyorum. Oldukça pratik, kolay, az malzemeli, değişik çilekli puding girmesi anlamında farklılık yaratan, çoluk çocuk, küçük büyük ilgi çekebilecek bir tarif. Hafif tatlı tarifi, hafif tatlı kurabiye tarifi daha doğrusu. Hiç baymayan, ağızda kıyır kıyır dağılan, çünkü malum yağlı bir hamur elde ediyoruz. Bundan dolayı kıyır kıyır dağılan bir yapısı var hamurumuzun. Bu minval bir tarif. Evet, Semih'in mutfağında bu tarifimizde çilekli pudingli kurabiye çalıştık. Bir başka tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalınız, esen kalınız.